Değerli Kastamonlular ve kıymetli Kastamonu Spor taraftarları, ben Süleyman Ecevit Sanlı, Taba-AmCham, Türk Amerikan İş Adamları Derneği ve Amerikan Ticaret Odası Türkiye Genel Başkanıyım. Aynı zamanda Narin Gümrük ve Elsan Lojistik Şirketlerinde Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bu videoyu özellikle Kastamonu Spor Başkanı, aynı zamanda bizim Taba-AmCham'in Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız olan Cengiz Aygün Başkanımızın yürütmekte olduğu kampanyaya destek amaçlı da çekiyorum. Ben hem şahsım adına hem de şirketlerim Narin Gümrük ve Elsan Lojistik adına bu kampanyaya bir Mersinli olarak destek veriyorum. Kastamonu Spor'a da kıymetli başkanımızın çağrısıyla siz değerli Kastamonuların da destek vereceğini inanıyorum ve biliyorum. Yeni yılın güzellikler getirmesini ve idrak edeceğimiz Regaib Kandili ile birlikte 3 aylarımızın da bölgemize, ülkemize, dünyamıza barış, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Kastamonu'yu ziyaretimde en çok etkilendiğim yer olan Şaban-ı Veli Hazretlerinin kıymetli deyişiyle gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle olsun inşallah.